Olayı ben Kurtköy'den işten geliyordum. Dumanların tüttüğünü gördüm. Dumanları tüttürürken yakınlaştığımda benim mahalleme yakın veya yol güzergahımın üzerinde olduğunu gördüm yangını ve olay yerine geldiğimde ve yangın şiddetiyle devam ediyordu. Şu anda içeriden herhangi bir bilgi yok, gelen bir bilgi yok. Kalmadığını düşünüyorum. Çünkü İstanbul İtfaiyesi veya Sultanbeyli İtfaiyesi olaya zamanında müdahale etti.